Dünyada ondan fazla hükümetin binlerce kişinin cep telefonlarına casus yazılımı yüklediği iddia edildi. Bu kişiler arasında hak savunucuları, siyasiler, akademisyen, iş insanları ve gazeteciler de var. 16 basın kuruluşu ve Uluslararası Af Örgütü'nün yaptığı araştırmaya göre hükümetler binlerce kişinin cep telefonunu takibe aldı. 600 politikacı, 189 gazeteci, 85 insan hakları aktivisti hedef alındı. 50 binden fazla telefon numarası sızdırıldı. Yazılımı kullandığı iddia edilenler arasında Azerbaycan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan var. İddiaların merkezinde yer alan yazılım İsrailli NSO şirketine ait Pegasus. Pegasus daha önce Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın öldürülmesiyle ilgili iddialarda da karşımıza çıkmıştı. Toronto Üniversitesi bünyesindeki araştırma enstitüsü Citizen Lab, 2018'deki raporunda aralarında Türkiye'nin de olduğu 45 ülkede Pegasus'un izine rastlandığını duyurmuştu. Şimdi gelin bu yazılıma ve bunu üreten şirkete yakından bir bakalım. Pegasus çok gelişmiş bir casus yazılım. İsrailli NSO şirketi tarafından geliştirildi. Varlığı ilk kez Ağustos 2016'da ortaya çıktı. Saldırı ise şöyle gerçekleşiyor. Hedef olan kişinin cep telefonuna meşru bir kurumdan gelmiş gibi bir link gönderiliyor. Bu genellikle kargo veya gönderi takibi linki gibi görülüyor. Kullanıcı bu linke tıkladığında yazılım cep telefonuna yükleniyor. Bu andan itibaren telefondan yapılan tüm konuşma ve yazışmalar saldırıyı yapan merkez tarafından izlenmeye başlıyor. Ayrıca lokasyon takibi yapılabiliyor, klavye hareketleri takip edilebiliyor, dahası kamera ve mikrofona da uzaktan müdahale edilebiliyor. Böylece kişinin bulunduğu ortamdan haberi olmadan dinleme ve izleme yapılabiliyor. Ancak son araştırma yazılımın çok daha geliştirilmiş olduğunu ortaya koydu. Artık link yollamadan da yazılımı yüklemek mümkün. Bunun için yazılım ve işletim sistemlerindeki güvenlik açıkları kullanılıyor. Bu açık kullanılarak sahte bir arama ya da gönderi uyarısıyla telefona sızılıyor. Bu yöntem için de genellikle iMessage, Viber, FaceTime ve WhatsApp gibi popüler sohbet programları tercih ediliyor. İsrailli NSO şirketi hakkında neler biliniyor? Bir de bunlara bakalım. 2010 yılında kuruldu. Adını kurucularının isimlerinin baş harflerinden alıyor. Kurucularının eski İsrail istihbarat çalışanları olduğu söyleniyor. Genel merkezi İsrail'in Tel Aviv kenti yakınlarında. Faaliyetlerini terör ve suçun önlenmesi ve soruşturulmasına yönelik teknoloji geliştirmek olarak tanımlıyor. 2019'daki hisse satışından sonra değeri 1 milyar dolar olarak hesaplanıyor. Şirketin 2020'de geliri 243 milyon dolar.
2016'daki New York Times haberine göre 10 telefonu kapsayan Pegasus yazılım paketi 650 bin dolar. Ayrıca 500 bin dolarlık da bir kurulum ücreti var. Ancak aradan 5 yıl geçti. Hem teknolojinin daha ilerlediği hem de fiyatının artmış olabileceği belirtiliyor. Pegasus, İsrail hükümeti tarafından bir siber silah olarak nitelendiriliyor. Bu nedenle satışı yalnızca devletlere yapılabiliyor. NSO şirketi de Pegasus'u şahıs ya da kurumlara değil, sadece devletlere sattığını söylüyor. Peki Pegasus'u daha önce nerelerde duymuştuk? Bu yazılım son yıllarda iki olayda karşımıza çıktı. Bunlardan ilki Cemal Kaşıkçı'nın 2018'de İstanbul'da Suudi Başkonsolosluğu'nda öldürülmesi. Kaşıkçı'nın ortak bir proje üzerinde çalıştığı bir başka Suudi muhalifin telefonuna Pegasus yüklendiği öne sürüldü. İddialara göre Suudi Arabistan bu yazılımla ülke dışındaki muhalifleri takip ediyordu. İkinci olay ise dünyanın en zengin insanı Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un hacklenmesi. Burada da Suudi Veliaht Prensi'nin gönderdiği linkle Bezos'un telefonuna Pegasus yüklediği öne sürülmüştü. Peki yazılımın yüklendiği nasıl anlaşılıyor? Bunu fark etmek oldukça zor. Zira virüs tarama programları tarafından tespit edilemiyor. Telefon üzerinde teknik inceleme yapılması gerekiyor. Bu incelemede yazılımın bıraktığı kırıntılar, bir başka ifadeyle izler tespit ediliyor. Telefonun aşırı ısınması, internet kullanımı verilerinde upload yani telefondan gönderilen verilerin normalin üzerinde çıkması, işlemci kapasitesinin zorlanması da diğer belirtiler arasında. Siber güvenlik uzmanlarına göre Pegasus'tan kurtulmanın en güvenli yolu telefonu kırıp atmak. Yapılan son araştırma Pegasus'un kullanımının giderek yayıldığına işaret ediyor. Bu araştırma Hindistan, Suudi Arabistan ve Azerbaycan gibi ülkelerde muhaliflerin hedef alındığını öne sürüyor. The Guardian gazetesine göre ise Kaşıkçı'nın nişanlısı Hatice Cengiz ve AKP Genel Başkan Yardımcısı Yasin Aktay'ın da telefonlarına Pegasus yüklenmiş olabilir. Büyük teknoloji şirketleri de tespit edilen güvenlik açıklarını hızla kapatmak için zamanla yarışıyor. NSO şirketi aleyhine açılmış bazı davalar var. Bunlardan biri WhatsApp'ın 2019'da Amerika Birleşik Devletleri'nde açtığı dava. Microsoft ve Google gibi şirketler de kendi bulgularını WhatsApp lehine mahkemeye sundu. Dava halen devam ediyor. Hak savunucuları bu yazılımı demokrasi ve ifade özgürlüğüne bir tehdit olarak görüyor. Özellikle otokratik rejimlerin muhaliflere karşı bir silah olarak kullandığı görüşündeler. Yapılan çağrıların ve açılan davaların sonuçlarını ise zaman gösterecek.